Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 26 Ekim 2021 Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altın alış fiyatı 564 lira, satış fiyatı yine aynı şekilde 564 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 907 lira, satış fiyatı 925 lira. Yarım altın alış fiyatı 1814 lira, satış fiyatı 1851 lira. Tam altın alış fiyatı 3628 lira, satış fiyatı 3668 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 3731 lira, satış fiyatı 3771 lira. Ons altın alış fiyatı 1799 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1799 dolar. Ata altın alış fiyatı 3731 lira, satış fiyatı 3770 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 329 lira, satış fiyatı 332 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 423 lira, satış fiyatı 427 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 517 lira, satış fiyatı 522 lira. Gram altın alış fiyatı 9070 lira, satış fiyatı 9165 lira. Gümüş alış fiyatı 7 lira 64 kuruş, satış fiyatı 7 lira 65 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 18.139 lira, satış fiyatı 18.677 lira. 2,5 altın alış fiyatı 9069 lira, satış fiyatı 9166 lira. Hamit altın alış fiyatı 3723 lira, satış fiyatı 3762 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1547 euro, satış fiyatı 1548 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.